Bismillahirrahmanirrahim. Ve semâi zâtil buruç. Buruç suresi Mekke'de nazil olan 22 ayetten ibaret. İlk ayetinde Allahu Teala burçlar ve sistemlerle dolu gökyüzüne dikkat çekmektedir. Buruç burçlar anlamına gelir. Bu sure müşriklerin işkence ve baskılarına karşı müminleri sabra teşvik etmekte. Onların maneviyatlarını kuvvetlendirmekte, daha önce Allah'ın elçilerine karşı koyan nice saltanatların devrildiği gibi Kur'an'ın daveti karşısında da muhaliflerin tutunamayacaklarını işaret etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyor. Burçlarla süslü gök hakkı için, geleceği vaat olunan kıyamet günü hakkı için, şahit ile meşhut hakkı için Kur'an'ı inkar eden kafirler malundurlar diyor Allahu Teala. Tıpkı kar orası Ashab-ı Uhdud'un o tutuşturulmuş ateşle dolu hendeyi hazırlayanların melun oldukları gibi. Hani onlar ateşin başında oturur müminlere yaptıklarını acımasızca seyrederlerdi ya, onların müminlere bu işkenceyi yapmalarının tek sebebi müminlerin göklerin ve yerin tek hakimi aziz ve hamid, mutlak galip ve bütün övgülere layık olan Allah'a iman etmeleri idi. Allah her şeye şahittir. Amenna ve saddakna. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tövbe etmeyenler var ya diyor. İşte onlara cehennem azabı var, yangın azabı var Allahu Teala diyor. İman edip yararlı işler yapanlara ise içinden ırmaklar akan cennetler var. İşte en büyük başarı, en büyük mutluluk da budur. Rabbim cümlemizi o gün o mutluluğu tadanlardan olmaya nasip eylesin. Senin Rabbin darbesi çok müthiştir diyor Allahu Teala. O ilkin yaratır, sonra öldürüp tekrar diriltir. O gafurdur, affı ve gufranı boldur ve duttur, kullarını sever, onlar tarafından da sevilir. Amenna ve saddakna. Rabbim sevdiği kullardan olmayı nasip eylesin. O arş sahibidir, şani pek yücedir, dilediği her şeyi yapar. Nitekim o orduların Firavun ve Semud milletlerinin başlarına gelenleri mutlaka öğrenmişsindir diyor. Fakat kafirler yine de dini yalan saymaya devam ediyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın hükmünden kaçamazlar. Zira Allah ilmi ve kudretiyle onları arkalarından kuşatmıştır. Hayır hayır, Kur'an onların iddia ettikleri gibi beşer sözü değildir. O levh-i mahfuzda olan pek şerefli bir Kur'an'dır Buruç suresinde diyor.